Dün gece podyumlar yeniden ateşlendi. Victoria's Secret melekleri tekrar sahnedeydi. on beş Ekim'de Victoria's Secret iki bin yirmi beş defilesi sahneleri aydınlattı. Işıltılı kostümler, dev kanatlar ve podyumda yürüyen modeller göz kamaştırıyordu. Ama bu şov sadece bir görsel şölen değil. Yıllardır topluma ideal beden mesajları veren defile, genç kadınlar ve kızlar üzerinde derin etkiler bırakmıştı. İnce bel, uzun bacak ve kusursuz cilt standartları çoğu zaman özgüveni zedeleyen bir baskı yaratıyordu. Ancak son yıllarda değişim başladı. Farklı beden tipleri, trans ve engelli modeller sahnede yer aldı. Böylece podyum yalnızca estetik bir vitrin değil, kapsayıcılığı ve çeşitliliği yücelten bir alan haline geldi. Her adım izleyenlere her beden değerli mesajını fısıldıyor, gençlerin kendilerini daha özgür ve kabul edilmiş hissetmesini sağlıyor. Dün geceki defile göz kamaştırıcı bir gösteriden öteydi. Yıllardır şekillenen güzellik algısına dair sessiz bir sorgulama, topluma hitap eden küçük ama güçlü bir uyarıydı. Victoria's Secret, sahneden yükselen ışıklarıyla bir kez daha hatırlattı. Gerçek güzellik tek bir kalıba sığmaz.